Herkese merhaba, arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kan Çiçekleri'nin yeni bölümünün analizine başlayalım. Baran yine kıskançlıktan dolayı çok çektirecek. İyi giden ilişkileri Baran'dan dolayı zarar görecek. Metin Hoca'nın yaptıklarını yanlış anlayan Baran sinirlerine hakim olamayacak. Dilan çok üzülecek. Çünkü elinden hiçbir şey gelmeyecek. Derya ve Metin Hoca'nın görüşmeleri gizli kalmaya bir süre devam edecek ama tek bir açık vermesiyle devamı çorap söküğü gibi gelecek ve gerçekler ortaya tek tek çıkacak. Baran, Dilan'dan özür dileyecek. Dilan, bir süre trip atacak ama sevdiğinden ve gidecek başka yeri olmadığından Baran'ı affetmek zorunda kalacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.